Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün 21 Ocak 2021. Bugün eklediğimiz videolara hemen kısaca değineyim. İşçilerden kesilen paraların geri ödenmesi için resmi yazı yayınlandı arkadaşlar. Video çok talep gördü. Şu an 5000 izlenmeden gidiyor. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Sabah girmiştik o videoya arkadaşlar. Bir belediyede daha toplu iş sözleşmesi belli oldu. En düşük maaş 3500 TL oldu arkadaşlar. İkinci videomuz bu oldu bugün. Üçüncü videomuz 6500 TL maaşla kamuya 5000 personel alımı yapılacak arkadaşlar. Başvurular bugün 21 Ocak 2021 tarihi itibariyle başladı. 31 Ocak 2021 tarihine kadar devam edecek. Bu videonun sonu onu ekleyeceğim ya da kanalda da kurcalayıp bulursunuz. Bir önceki video arkadaşlar. İzlemenizi öneriyorum. Sağda solda işe yarayan bir arkadaşınız, ahbabınız, eşiniz, dostunuz varsa o videoyu izleyin diyorum. Birçok iş ilanı aktiftir arkadaşlar. Videonun altına linkini ekledim. İş ilanlarına ulaşmak için birçok diyorum, abartısız arkadaşlar. Birçok kamu kurumu iş ilanı yayınladı. O videoyu izleyin diyorum. Sağda solda iş arayanlar varsa izlesin diyorum. Gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Son dakika Adalet Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesi yapılacak bildiğiniz gibi. Bunu Türkiye'de ilk kez sizlere biz duyurmuştuk. Toplu iş sözleşmesinde bu kez arkadaşlar işçilerin isteklerini derledik. YouTube kanalımıza eklemek istedik. Adalet Bakanlığı personellerine buradan selam olsun diyoruz. Sizlerin sesi olmaya devam ediyoruz. Kanala abone olun, zili açın diyorum arkadaşlar. Sizlerin adına videolar eklemeye devam ediyoruz. Toplu sözleşmenizi de ilk bizden duyacağınıza emin olabilirsiniz. Evet, Adalet Bakanlığı'nda çalışan 4D'li işçilerin yapılacak toplu sözleşmesinden beklediği talepler. 1. Ücret zamlarının toplu sözleşmesi süresince her 6 ayda bir %10 zam yapılması. 2. İşçilerin günlük yevmiyelerinin 160 TL olarak belirlenmesi. 3. İşçilere tayin hakkı verilmesi. 4. Eğitim durumlarına göre kurum içinde görevde yükselme sınavlarının açılması veya liyakatın işçilere büro görevi verilmesi. Liyakatlı işçilere büro görevi verilmesi. 5. İşçilere Ocak ve Temmuz aylarında 30+30 toplamda 60 gün ikramiye ödenmesi. 6. Yıllık 52 günü olan tediyenin 110 güne çıkarılması. İşçilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 1000 TL bayram harçlığı verilmesi. 8. İşçilere her bir çocuk için çocuk yardımı olarak 50 TL verilmesi. 9. İşçilere fiilen çalışılan günler için yemek parası olan günlük 15 TL verilmesi. 10. İşçilere taşıt yardım yapılması. 11. İşçilere her ay 50 TL yakacak yardım yapılması. 12. İşçilere belge ibraz etmek suretiyle öğrenim durumundaki çocuklara yılda bir defa 200 TL öğrenci yardımı yapılması. 13. İşçilere evlenme yardımı olarak 1000 TL yardım edilmesi. 14. İşçilere doğum yardımı yapılması. 15. İşçilerin fazla çalışma ücret normal ücretin %60 olarak fazla ödenmesi. 16. İşçilerin 1-5 yıla kadar olanlara 16 gün izin, 5-15 yıldan az olanlara 22 gün izin, 15 yıldan fazla olanlara da 28 gün izin verilmesi.
17. İşçinin talep etmesi ve mazeretinin kabul edilmesi üzerine yılda 60 güne kadar ücretsiz izin verilmesi. 18. İşçilere maaşlarının peşin olarak verilmesi. 19. İşçilere her ay 400 TL sosyal yardım desteği verilmesi. 20. Arkadaşlar siz videonun altına ekleyin. 21, 22, 23 diye gidelim. Taleplerinizi videonun altına ekleyin. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte güçlüyüz arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. İş ilanlarını ekranda sol tarafta ekledim. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Sağda solda iş arayanlar varsa izlesin diyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.